Trabzon Beşköy Derneğimizin üçüncüsünü düzenlediği Sevgi ve Kardeşlik Gecemize hoş geldiniz. Trabzon'un Köprübaşı ilçesine bağlı olan Beşköy beldesi, Sürmele'den denize dökülen Manahoz Deresi'nin açtığı derin vadilerin etrafına kurulmuştur. Bu şirin belde, denizden on yedi kilometre uzaklıkta dağların arasına gizlenmiş, sanki dünya ile bağı olmayan bir yerdir. Yeşilliğin her tonunu burada bulmak mümkündür. Yılın çoğu yağmurlu ve sislidir. Evler birbirinden uzakta, zemininde kaya olan yerlerdedir. Her evin altında bir tarla ve o tarlalarda çalışan Karadeniz'in cefakar kadınları. Kiminin ya kocası şehirdedir ya da çocukları. Eve gelir getirecek birileri gurbette çalışmak zorundadır. Çünkü yamaç olan zemindeki tarlalarda makine kullanılamadığından el emeği ile üretilen az miktardaki ürünleri satarak geçinmek mümkün değildir. Gurbete çıkıp bir süre çalıştıktan sonra ekonomik refaha kavuşan köyün insanları zamanla şehre göç etmekte ve beldenin yerleşik nüfusu azalmaktadır. Evlerin kapılarına vurulan kilitler sadece yaz mevsiminde fındık toplamak ve binbir hatıralarla dolu çocukluğun geçtiği yerlere olan özlemi gidermek için açılmaktadır.
Beldemizde ekilen tarlaların sayısı azalmış, birçoğu fındık bahçesine dönüştürülmüştür. Birçok fındık bahçesi de bakımsızlık ve ilgisizlikten zamanla ormana dönüşmektedir. Bu topraklarda bu değişimler yaşanırken, önce gurbet diye çıkılan, daha sonra ikinci vatan olan şehirde yaşayan insanlarımız, farklı yerlerde yaşadığından zamanla birbirini daha az görmekte, bağlar azalmakta ve yeni nesil şehirlerde birbirini tanımadan büyümektedir. Şehrin farklı yerlerine dağılan insanlarımızı bir araya toplayıp tanıştırmak için iki bin sekiz yılında Trabzon Beşköy Derneğimizi kurduk. Bu işe gönül veren, üzerine aldığı sosyal sorumluluğun bilincinde olan kadrolarla birçok faaliyete imza attık. Düzenlediğimiz sevgi ve kardeşlik geceleri, piknikler, hamsi günleri, yemekler ve hasta ziyaretleriyle bağlarımızı hep sıkı tuttuk. Birbirinden habersiz olan aynı beldenin insanlarını bir araya getirdik, tanıştırdık, kaynaştırdık. Şehirde birlik olarak oluşturduğumuz bu güçle beldemiz için çözümler üretmeye çalıştık. Bu düşünceyle Fatih Belediyesi'nden temin ettiğimiz çöp kamyonu ile çöp konteynerlarını ve Bağcılar Belediyesi'nden temin ettiğimiz oturma banklarını Beşköy Belediye'mize teslim ettik. Beşköy'ümüzü ülkemize tanıtan, beldemizin yetiştirmiş olduğu dürüst, çalışkan ve ufku açık insanlarımızdır. En önemli yatırımın insana yapılan yatırım olduğunu bilen derneğimiz, en büyük yatırımını eğitime, beldemiz çocuklarına yapmaktadır. Beldemizin yetiştirmiş olduğu değerlerden Adnan Kahveci'nin adını taşıyan İlköğretim Okulumuzda eğitim gören çocuklarımız için yardım seferberliği başlattık. Çocuklarımızın tamamının kitap, kırtasiye ve giysi ihtiyacını giderdik. Daha sonra çocuklarımızın ufkunu açmak için geziler düzenlemeye karar verdik. İlk etapta iki bin dokuz yılında öğretmenlerinin belirlediği yirmi beş başarılı öğrencimizi öğretmenleriyle beraber İstanbul'a getirdik. Bir hafta boyunca İstanbul'daki tarihi ve turistik yerleri gezdirdik ve farklı etkinlikler düzenleyerek öğrencilerimize hayatları boyunca unutamayacakları bir gezi yaşattık. Düzenlediğimiz bu geziler öğrencilerimizi motive etti. Derslerinde başarılı olup bir sonraki geziye katılabilme hakkı elde edebilmek için daha çok çalışmalarını sağladı. iki bin on yılında bu sefer otuz dört öğrenci ve altı öğretmenle beraber kırk kişilik ikinci grubu uçakla İstanbul'a getirdik. altı günü İstanbul'da, bir günü Çanakkale'de olmak üzere öğrencilerimize ufuklarını açacak bir gezi yaşattık.
Birçoğu daha önce bölge dışına çıkmamış olan çocuklarımız, sadece fotoğraflarını görmüş olduğu birçok yeri görüp yaşadılar ve böylece hayatlarında yepyeni dünyaların kapıları açılmış oldu. Artık Beşköy'ün çocukları geleceğe umutla bakıyor. Kendi beldesinin yetiştirdiği insanları örnek alıp onların yürüdüğü yolda yürüyor. Geçmişte yaşanmış acı tecrübeleri bilerek ve unutmayarak yarına hazırlanıyor. Geçmişte kalmadan ama acı hatıralarından ders çıkartarak.